Merhaba arkadaşlar, oyun taraftarı herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Hunger Games kaçıncı bölümü unuttum.
Poğaça da yapayım size hafta sonu.
Tamam. Evet başlıyoruz. Bir 20 saniye falan ne vardır işte. Arkaya değil direkt ortaya dalacağım. Ben ortaya gitmeyi seviyorum. Get pause. Get pause. Hadi bakalım. Bayağıdır Hunger Games videoları gelmiyor ve başlıyoruz. Neden gelmiyor aslında ben de bilmiyorum ama çekebilirim. Neyse çekmiyorum. Hop. Uf. Kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç.
Hafta sonu tavuk yiyelim mi?
Yiyelim anne, yiyelim.
Ne zamandır yiyemiyoruz.
Bayağıdır. Aa, hafta sonu adalarda gelecek ya. Ha burada Starman Gaming'den ada gelecek. Çoğunuz tanıyordur zaten. Uf be. Baya güzel çıktı. Harika şeyler var be. <gasps> Vuruyor valla, vuruyor valla, vuruyor.
Bir ısırık ister misin? İyi yazabildin mi bari?
Ol ol ol. Ol abisi ol. Gel gel. Sen gel gel gel. Dedim sen bana artistik mi taslıyordun lan? Ha gelsene gelsene. Ha ha. Hop kaç kaç kaç. Direkt kaç. Uçalım hatta ne. Uf orada da adam var be. Çok aptallık yaptım. Hemen burada giyinelim, kuşanalım. Bitti. Gel.
Kalgon Kalite Müdürü'nü konuk ediyoruz. Bize Calgon kullanmanın diğer avantajlarından bahseder misiniz lütfen?
Aha. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Bak bak bir de vuruyor utanmaz. Lan senin babanım lan. Şurada kılıçlar olacak. Ay kılıç demişim. Chestler. Kılıçlar dedim. Evet. Daha iyi oynuyorum artık Hunger Games'i tabletten. Nedense. Alıştım ya. Şunları al. Al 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 al. Bunu al. Ondan sonra bunu giy, bunu giy. Kardeşim. Sanırım adam geldi. Aynen gel. Gel gel. O zaman git kardeşim, karışma bana. Öldürmeyeceğim, yazık gariban. Çorabı daha yeni buluyor ayağına. Ya neden alamıyorum ben bunları? Alıyorum geri gidiyor. Alıyorum geri gidiyor. Şuradan chest alalım.
Hı. Buradan bir yere git. Şurası neresi? Çok merak ettim. Bilgisayardan oynuyormuş gibi gözüküyordur. O kadar güzel oynuyorum ki kendime inanamıyorum. Ay ay pro pro. Şu lava düşmeyeyim. Şurada %100 chest. Yoktur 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 yoktur. Oha her şeyim gitti be. Şu yemeklerim nasıl gitti benim? Bazen böyle laglar oldu mu ben bu serverdan nefret ediyorum ya. Şimdi gideceğim o yemekleri geri alacağım. Daha iyi bir Hunger Games serverları biliyorsanız lütfen bana atın. Ha bunun gibi daha çok şey istiyorsanız Hunger Games videoları aşağıdan like butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Adamlar yine geldi. Soframızın şenliği şen şen piliç. Hadi hadi gelin. Gelin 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 gelin. Gelin gelin. Gelin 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 gelin. Uf uf. Bana vurdu bana vurdu bana vurdu. Bana vurdu bana vurdu. Sen kim oluyorsun lan? Sen kim oluyorsun lan? Sen kim oluyorsun lan? Sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun? Hı? Hı? Siz alayınız gelse beni öldüremezsiniz lan. Oh full oldum.
Eski eşim Allah razı olsun. Hiçbir sıkıntımız yok.
Adam.
Kısıtlama göstermeme yok. Ben o sahip olduklarım Mustafa abinin hikayesini bu denli bilmiyordum. Ben o sahip olduklarımın
Bir bakayım. Kaskı giy.
duygulandım ve Mustafa abi çok sevdiğim için geçen de söylemiştim.
Al.
Çok uzatmayacağım da.
Normal potato koyalım. Pişmiş potato. Gel gel. Hayatını ne güzel yaşıyor ama şimdi Apomen saldıracak. Dur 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 dur. Senin hiçbir eşyanı istemiyorum ben. Al. Öl. Kardeşim ölsene oha sen bu chestlerin yerini nereden biliyorsun? Tamam bakayım. Şu yemeği alırım o kadar. Şuradan bir chest. Başka chest bulayım da. Bir tane bırakayım içine. Ha.
Ayrıldıktan sonra çocuğunuz için göstermek
Şunu da. Al bırak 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 bırak. Bırak bırak. Çok güzel başladık ha. Diyeyim bak size. Bakın size. Harika bir başlangıç gibi bir şey yaptık. Oha attıklarım geri geldi. Geri atarız. Kardeşim ne oluyor?
Ben normalde çok
Bıraktım.
bayanım.
Böyle gidelim. Elimize havuç. <laughs> Bırakmıştım.
Çok fazla birkaç bayan sorduğumda da hiç böyle Şey duymadıklarını söylediler. Aslında bu çok büyük bir başarıdır.
Alın alın.
Acıyı
İstemiyorum sizin eşyalarınızı.
çok seviliyorsun.
Ağzına kadar. Love.
Çok seviliyorsun. Bilmiyorum, ben şu an darmadağınım. O kadar kötüyüm ki şu an bile anlatmamak için kendimi zor tutuyorum.
Şuradaki chest'in içine de boşaltayım.
Evet. Esra Hanım, Mustafa Bey'e sormak istiyorum. Kızımız kaç yaşında Mustafa Bey?
20.
20 yaşında. Allah öncelikle bağışlasın size çocuklarınızı, çocuğunuzu. Şimdi şöyle bir şey var.
Hı.
Diyorlar ya, yaş büyük, isterse arar bulur.
Çok güzel ya. Aha. Şu chest'in yerinde öğrenmiş oldum.
İsterse kimse
Adam geliyor.
Gecik yine başladı.
Ben bunu birkaç gün önce söyledim.
Aha adam. Adam. Uf.
Benim 24 yaşındaki oğlum.
İkisi de çok güzel be.
Hala görüşmüyor benimle. Hala konuşmuyor benimle.
Buradaki yani bu çağrılarına da hiçbir dönüş yapmıyor.
Yapmıyor. Eray vardı bizim adayımız biliyorsunuz. O sağ olsun bana rica etti. Ablacığım dedi, onun konuşmak istiyorum kendisiyle dedi.
Şu ya benden güzel oynuyorlar. Kaç kaç. Yani ben de mükemmel oynadığım için Kezbanım ya.
Görüşmek istiyorum. Hani iki arkadaş gibi konuşmak istiyorum dedi.
Öleceğim gideceğim haberim yok.
Ben de Facebook adresini verdim.
Adamlar da full dizmiş. Gelin bakalım.
Benim annem yok. Ben onu oraya arar, tehdit ederim onu.
<laughs>
Ve engellemiş Eray'ı.
Çok zor ya kardeşim. Bu kadar zor olmamalı.
Benim oğlum babadan ayrıldıktan sonra en büyük desteğimdi.
Siz chest'e takılın.
O bana sırdaş, ben ona sırdaş, arkadaş, her şeyimizi birlikte yapan bir evladımdı.
Hop hop.
Nasıl oluyor da birden 180 dönebiliyor bu çocuk?
Evlattır, gençtir, cahildir. Bilemez şu anki o söylediği sözün hikmetini, büyüklüğünü, senin ne kadar incittiklerini.
Ama dolduruyorlar işte Esra Hanım, dolduruyorlar.
Sen bu konuda elinden gelen tüm ne derler, iyi niyeti, işte yaklaşımı göstermelisin ki o sana ne söylerse söylesin duymuyor.
Aha öldü. Aha öldü. Sen şimdi dur lan.
Telefonlarına cevap vermiyor. Hiçbir şekilde benim çıkmıyor.
Şimdi dur. Bunu bir yiyeyim. Sen şimdi dur.
Yapıyorum Esra Hanım, yapıyorum.
İnadına
Ama ben de bir yere kadar şimdi sürekli hani kaçan kovalanır misali ben üstüne düştükçe o kaçıyor, ben üstüne düştükçe o
Sen şimdi dur. Bir doldurayım bak canımı.
Ana yıkayayım mı acaba bunları bu akşam?
kaçıyor. Ki gerçekten ikinci çocuğa ayağına taş
Al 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 al.
Tabii.
değse
Al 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 al.
Ben bu akşam bunları yıkayayım bence abi.
Allah Allah saldırdı. Aha.
Sana gönderdiğim
lütfen beni arasın, bir
Çüş
mesajlarla
şekilde bana
çüş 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 çüş.
İnşallah güzel bir cevap verirsin. Buyurun Şamran.
Ben Mustafa abiyi çok seviyorum. Kişiliği ve karakteri, tarzı, duruşu kendime de çok benzetiyorum ve yakın hissediyorum. Çok da etkilendim bu olaydan. Öyle güzel, öyle kocaman bir yüreği var ki, öyle merhamet dolu bir
Kardeşim öl işte. Uğraştırma beni. Bu videoda kazandım diye bir açıklama yapmak istiyorum.
incitmeyecek vicdanına sahip Mustafa abi ve asla çocuğunu sadece Karşı tarafa seslenmek istiyorum.
Kazandım. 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 Genelde ismim yazıyor karakter diye.
Ne olur engel olmayın. Ben kızımı ayrıldıktan sonra asla bir gün bile babasını gözüne yapmadım.
Kazandım. Full setim. Baya güzel ya. Çok eğlendim bu videoda.
Sadece psikolojisini düşündüğüm için değil. Onun babasının da
Baya güzeldi. Her neyse.
bunları
Diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.